Madde 3. Okula gitmediğiniz günü çok iyi seçin. O gün okula gitmemek sizi pişman edebilir.
Alo efendim.
Kanka sen neredesin ya?
Ya hasta gibiyim biraz, okula gelmeyeyim dedim.
Geçmiş olsun kanka. Ama çok şey kaçırdın. Bugün müdür bütün dersleri iptal etti. Şu an bütün okul FIFA turnuvası yapıyor.
Olsun be kanka. Önemli değil.
Kanka bugün kantinde satılan her şey bedava. Kantinci Hasan abi bugün özel çikolata çeşmesi ve sınırsız dondurma getirdi.
Yapma ya.
Ha bir de Kenan Doğulu'yla Rihanna meğer bizim okuldan mezunmuş. İkisi de konser vermeye geldi az önce. Konser başlıyor kanka. Hadi ben kaçtım. Hu hu hu.
Ya okula bir gün gitmedim, okulun güzel olacağı tuttu ya. Hem Rihanna nasıl Zeytinburnu Cumhuriyet İlkokulu'ndan mezun olabilir ki?
Madde 4. Babalar okula gitmeme konusunu biraz fazla abartabilirler. Babaların okulla ilgili duyguları, okuldan kaçılan günler, karne günleri normal zamanlardan daha yoğun olur. Dikkatli olmakta fayda var.
Aha Hüseyin, ne arıyorsun evde sen?
Ya baba okulda salgın vardı, annem göndermedi.
Salgın mı? Bizim zamanımızda ayağımız kırılsa okula giderdik biz. Ama şimdikilerin okumaya niyeti okumaya. Biz ne yokluklarla okuduk, ne zorluklarla okuduk. Hey gidi hey.
Baba senin ilkokul terksin.
Yokluk işte. Yokluk olmasa nerede o zaman okul, öğretmen?
Baba dedem öğretmendi.
Şartlar, şartlar yani. Kar, kış, kıyamet.
Baba siz Antalya'da oturuyordunuz.
Sen de anca her şeye cır cır cevap ver.
Aa, Bilal, senin ne işin var burada? Bugün öğlen yemeğine gelme. Gün sırası ben de dedim ya sana.
Gün mü?
Babam camdan mı atladı, bana mı öyle geliyor?
Aman baban işte her şeyi abartır. Bak bana hiç öyle miyim? Ebeveyn dediğin sakin, ağırbaşlı olmalı. Geldiler! Vallahi geldiler! Anam! Geldiler! Geldiler! De geldiler! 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 Ben demiştim! Geldiler! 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 Anam!
Vallahi işte şimdi anneme geldiler ha.
Madde 5. Eğer annenizin günü varsa okulu en kırmamanız gereken gün o gündür.
Ay anam ne kadar da büyümüş.
Şimdi ev anneleri gün yapıyorlar değil mi?
Evet.
Şöyle bir şey istedim. Ben de tek çocuktum. Evde yalnızdım. Gün de oluyordu, görüyordum. Böyle sanki bu apartmandaki teyzeler ya da güne gelen teyzeler daha bir şey sever evin çocuğunu böyle. Daha böyle bir kendi evladı gibi, daha içine sokacak gibi, daha böyle bir hani benimseye benimseye böyle sanki Berat Efe'yi daha mı böyle bir şey sevmeliler.
Acele etmeyin yani. Doya doya sevin.
Tadını çıkara çıkara böyle.
Heh.
Oyun hamuru gibi böyle.
Sırayla böyle Beren sevsin yerine geçsin. Sonra diğer arkadaş, tamam mı? Haydi bakalım. Geliyorlar.
Okulu en kırmamanız gereken gün o gündür.
İşte annem işim var.
Ay ne kadar da büyümüş. Aman benim paşam pek yakışıklı olmuş. Ay parçası gibi maşallah. Aman da aynı Cüneyt Arkın. Ay seni bizim eve götüreyim mi? Sen benim torunum ol. Ay gözlere bak maşallah. Eşek gözlü kız bu ya. Ay bu yanaklar da ne güzel. Tam sıkmalık olmuş. Aman da nasıl güzel boylanmış. Boylu bozulmuş maşallah.
Yeter! Bir tur daha kaldıramayacak yanaklarım.
Kız Sinem, neler hazırladın?
Yani
Bakayım. Hadi mutfağa. Kızlar mutfak bu tarafta.
çekilmekten buldog köpeği gibi oldu yanaklarım.